Bu muydu lan istediğiniz? Bu muydu oğlum istediğiniz? Ha, buradayım lan. Yapın oğlum ne yapacaksanız.
Sen mermiyi nereden yemişsin lan? He? Nereden yedin oğlum mermiyi?
Ay! Bastırma canını acır.
Dümbük görünümlü mafya babası. Çıkar da şu ceketini bir görek bak.
Bu ceketin kıymetini bil oğlum. Bu ceket senden daha değerli.
Kardeş şu ipleri getir de bağlayak şunları.
Bizi ip zapt etmez oğlum. Zincir varsa zincir getir.
Niye lan? Köpek misiniz oğlum siz zincirle bağlayan?
Boğayız oğlum, boğayız. Biz ancak zincir zapt eder.
Merak etme sen, hatırlattın da iyi oldu. Çıngırağını da takar, şıngır mıngır gezersin. Yakışır.
Bunun donu da zincirdir lan.
Oğlum bununla bu ikisinde bile orduyu bağladık lan. Al pozisyondan pozisyona sok.
Hayırdır lan, salıncak mı yapacaksınız bize?
Bunun ellerini bağlasana kardeş.
Sen çok kovboy filmi mi izliyordun? Ne yapıyordun?
He, severim.
Belli belli. Geç lan şuraya.
Al kardeş sen tut şunu. Kalk hele sen de biblo gibi durun orada. Kalk.
Keskin. Daha önce bağlandın mıydı?
Seni sana da bağlanıyor ki oradan mı?
Atalar ne demiş biliyor musun?
Çok konuşuyorsun lan sen.
<laughs> Kılavuzu karga olanın burnu boktan kurtulmazmış. Sen bana takılmaktan vazgeç koçum. <laughs>
Bok kuyularında gezdiririm ben seni. Rahat ol sen.
Dayan Keskin, dayan. Ne oldu lan? He?
La oğlum bence bak aklınız varsa bizi öldürün.
Sen hala konuşuyorsun lan.
Lan.
La oğlum aklınız varsa bizi öldürün. Ben nefes aldığım sürece siz kendinize gün sayın.
Lan var ya elimde olsa size bir saniye nefes aldırmam lan. Size bir saniye nefes aldırmam oğlum.
Kan ateş.
Burnumu kırdı amına koyayım.
Ya oğlum ya. Lan oğlum.
Durun oğlum, durun siz durun.
Oo değerli misafirlerim. Keskin Efendi, çocukları koşturup dayı vurtturmak ne demek? Sen ne belledin dayını bilmiyorum mu sandın?
Dayı Adana ikimize dar geliyor dayı.
İkimizden biri gidecek o zaman. Keskin Efendi, bunun hesabını iyi yap. Bir tane boksör vardı, çok zıplıyordu o da. Şimdi yer altında. Evet. Gavurdağlı.
Buyur.
Aslanım benim. Bu Çukurova ikimize dar gelir. Bu böyle olmaz. Sen boşaltın lan burayı. Boşaltın.
Bırak lan onu! Bırak!
Sen bu kolyeyi nereden aldın?
Lan sana tekrar soruyorum. Sen bu kolyeyi nereden aldın?
Dayı o kolyeyi bırak. Bak bana istediğini yap. Allah'ını seversen onu bırak. Onu bırak dayı.
Bu benim sorunun cevabı değil. Sen bu kolyeyi nereden aldın?
Anamız lan! Anamız! Lan bana anamdan kalan tek şey bu lan bu dünyada, bu lan bu! Bırak, bırak onu, ben al, ben ben.
Ananın adı ne?
Fadime lan. Fadime benim anamın ismi.
Fadime mi?
Fadime.
Gidin buradan, serbestsiniz.
Ne oluyor burada Gavurdağlı ya? Hiçbir şey anlamadım.
Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Kurban olan sarı gelin, gel testini bizde doldur.
Alo. Bulamadınız mı daha abimi? Yok mu bir haber? Tamam kapat. Ah abim ah. Nerelerdesin? Adana'yı aramadığım yer kalmadı. Çık gel be abi artık. Çık gel abi. Abi, abi. Neredesin sen abi?
Konuşma lan.
Adana'da aramadığımız yer kalmadı abi.
Sizi besleyinceye kadar var ya, köpek besleseydim oğlum, kokluya kokluya vurdu lan beni. O çakalların ezildiği depoya bakmak hiç mi akıllarına gelmedi?
Abi o deponun yerini bana söylemediler abi. O deponun yerini bilseydim şimdiye seni orada bırakmazdım abi, evine getirirdim abi.
Sende hata yok oğlum. Ama dur, onların da ifadesini alacağım ben. Bana içecek bir şeyler getir.
Yaran nasıl? İyi oldun mu abi?
İyiyim iyiyim.
Buyur abim benim, afiyet olsun. Doktor hanım da günlerce seni arayıp arayıp sordu abi. Ne diyeceğimi bilemedim.
Doktorun evini biliyor musun sen?
Biliyorum abi.
Al da getir hadi.
Emrin olur abi.
Hayat böyledir gençler. Dikkat etmezseniz eliniz kesersiniz.
Tamam abi. Emrettiğin her şeyi yaptık zaten. Beytullah'a da yedik dediğin gibi.
Gençler toplayabildiğiniz kadar adam toplayın, sokağa iniyoruz.
Dostlarımız var, bir o kadar da düşmanımız var. Dostlarımızla bütün görüşmeleri yaptım abi. Para akışımız tamam. Kumarhane piyasasını da elimize aldık. Silahlarımız da yolda abi. Savaş için hepimiz hazırız. Emrine bakıyoruz.
Yakın Adana'yı.
Sen bize ateşi verdin ya, yansın bundan sonra Adana.
Abi ne yapacağız şimdi?
Yapacağımız belli oğlum. Abinin dediğini duydun. Savaş için her şey tamam. Ama şu savaşa girmeden önce biraz kafaları çekelim. Sen ayarla bak bizim kızlardan.
O iş bende abi.
Tamam beton. Dikkat edin ha. Savaşa girmek üzereyiz.
Tamam abi, hazırlıklar tamam.
Eyvallah.
Abi doktor hanımı getirdim. Başka emrin var mı?
Başka bir şey yok.
Ben dışarıdayım abi. Buyurun doktor hanım.
İyi akşamlar Gavurdağlı Bey.
Teşekkürler doktor hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelmezsiniz diyordum ama
Aslında gelmeyecektim ama sizi çok merak ettim.
kusura bakmayın doktor hanım. O gün akşam sizi o şekilde bırakmak istemezdim ama o çocukların bana ihtiyacı vardı. O çocuklar beni baba bildi. Sokaktan topladım ben o çocukları. Ben olmasaydım var ya, onların hepsi şu anda toprak altındaydı. O yüzden onları o şekilde bırakamazdım. Lütfen anlayış gösterin bana.
Anlıyorum ama o gün ne oldu çok merak ediyorum. Yaranız kanamış. Bir pansuman yapayım ben.
Hiç gerek yok doktor hanım.
Olur mu öyle şey? Belki enfeksiyon kapmış olabilirsiniz. Bir açıp bakalım.
Bedendeki yara önemli değil doktor hanım. Bu tedavi olur, iyileşir. Ama önemli olan bu içimizdeki yara. Bu iyileşmiyor işte.
Anlıyorum ama içinizdeki yara annenizle mi alakalı yoksa gönlünüzdeki kişiyle mi alakalı? Onu çözemedim.
Benim gönlümdeki yara kabuk tutalı. Çok oldu be doktor hanım. Benim yaram anam. İşte ona çare bulamıyorum. O gün sizden ayrıldıktan sonra gittim. O masumları kurtardım. Çocukları bıraktılar. Dayının zaten sözünde duracağını ben biliyordum. Onun bilinciyle gittim ben oraya. Aldı götürdü beni. Dedim ki, tamam lan gavurdağlı. Sonun geldi. Kurtuluyorsun. Derdin de bitiyor, tasan da bitiyor. Huzura eriyorsun. Ama olmadı be doktor hanım, olmadı. Tam dedim dayı benim canımı alacak. Karşıma geçti. Sonra yakamı çekti. Şu kolyeyi görüyor musun? Şu kolye var ya, boynumdan kopardı aldı. Bunu görünce o koskoca adam var ya, kas katı kesildi. Anamın ismini sordu bana. Fadime dedim. Dondu kaldı. İşte bunu anlam veremiyorum.
Sonra hiçbir şey söylemeden iplerimizi çözdü. Çekti, arkasına bakmadan gitti. Dayının elindeydik. Defalarca bana bu kolyeyi niye sordu bu adam? Anamı niye sordu? Ya bizi vuracaktın, niye serbest bıraktın? Ben bu işe hiçbir anlam veremedim.
Dayı sizi alıp sonra kolyeyi görüp sizi serbest bırakıyorsa bunda bir iş var. Aslında benim aklıma bir şey geliyor ama bilemiyorum.
Sizin aklınıza gelen şey benim de aklıma geldi ama bırakın telaffuz etmeyi, düşüncesini bile kaldıramam. Onu bunu bilmem de benim ihtiyacım olan tek bir şey var. Birazcık huzur ve uyku.
Ee, geç oldu Gavurdağlı Bey. Ben gideyim artık. İyi akşamlar Gavurdağlı Bey.
Kaç paket var lan sende?
Sekiz paket var bende.
On tane de bende var. Sabaha kadar yeter.
Alırız dayı, sabah gene malımızı alırız, gene satarız.
Aynen kardeşim.
İşte böyle kardeş. Bu geçen gün Gavurdağ'ın adamının vurduğu sizin arkadaş ne oldu?
Öldü dayı, size ömür.
Allah rahmet eylesin kardeş.
Amin dayı.
Başınız sağ olsun. Dayı da sonunda aldı Gavurdağlı'yı. Aldı ama geri bıraktı.
Hayırdır, niye bırakıyor ki?
Fazla uzatma lan işte. Dayı ne diyorsa o.
Selamünaleyküm.
Sen baba.
Kardeş.
Yok mu bir şey?
Var kardeş.
İki paket versene.
Selamünaleyküm baba. Yeriniz var mı?
Aleykümselam. Var kardeş.
Bizden alabilir miyiz?
Tabii kardeş.
Ateş abi torbacılar gene tezgah atmış.
Nereye lan?
Bakkalın karşısındaki sokak abi.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm kardeş.
Zehir sizdeymiş.
Evet kardeş bize.
E ver iki fişek.
Aman kardeş.
Bu mu?
Evet kardeş.
Ne olacak kardeş abimin bu hali?
Vallahi kardeş hiç sorma ya. Ben de ilk defa görüyorum ha. Daha önce hiç böyle görmedim abimi.
Baksana haline. Beter olmuş.
Derdi ne acaba? Bilsek de en azından yarasına merhem olurduk.
Aynen kardeş.
Selamünaleyküm Gavurdağlı.
Aleykümselam Keskin. Hayırdır, ben nerede buldun sen?
Sen bu gördüğün dükkanlar var ya, hepsi bana bağlı. Sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun burada? Hayırdır?
Kendimi kaybettim, onu arıyorum.
Gavurdağlı. Bizi öldürmek isteyen, her gün peşimize adam takan, kanımızı içmek isteyen dayı. Hiçbir anlam veremedim. Niye bizi bıraktı ya?
Benim de aklımdaki soru işareti bu Keskin. Bu adam bizi niye bıraktı? La istediği bizdik bunun. Bizi istiyordu, aldın. Biz de her şeyi hazırladık zaten. Bizi niye bıraktın sen?
Onun sırrı nedir Gavurdağlı? Bana anlatsana hele.
O kolye benim rahmetli anamın kolyesiydi Keskin. Garip anamdan bana kalan tek yadigar o kolye. Başka da bir şey yok zaten.
Adam bizi öldürmek istiyordu. O kolyeyi gördü, canımızı başladı.
Ben de o günden beri bunu düşünüyorum Keskin. Dayının bu kolyeyle olan bağı ne? Yani bizim canımızı bağışlayacak kadar etkileyen şey ne kendini? Onu merak ediyorum. İşin içinden çıkamıyorum.
Senin yapacağın tek şey gidip dayıyla konuşmaktır.
Bence de en doğrusu bu Keskin. Öldürecek olsa öldürdü zaten. Eline düşmüştük. Çıkacağım karşısına, hesap soracağım. Konuş diyeceğim lan.
Öğrenmem lazım benim. Bütün gerçeği öğrenmem lazım. Kesin bir şeyler biliyor bu adam. Hayırlısı.
Hayırlısı.
Alo. Ne demek şoförler birbirine düştü? Tamam kapat, biz abiyle geliyoruz. Abi.
Ne var lan?
Şoförler garajda birbirine girmiş.
Nasıl birbirine girmiş?
Ne yapalım?
Tamam hadi gidelim o zaman hadi.
Tamam abi. Abi pusu!